Dostlar, herkese yeni bir gün sonundan merhabalar. Şu anda saat yirmi üç kırk ve e, güne matematik çalışmasıyla nokta koyduk. Bugün şöyle yedi saat kırk üç dakika ders çalıştım. Paragrafta üç test çözdüm. Ee, bayağı bir metin vardı. Metinler bayağı bir beni, beni bir zorladı. Şöyle ikinci üniteye geçtik. Konu düşünce. Birinci testte on bir doğru bir yanlışım var. on dakika, on buçuk dakikada çözdüm. İkinci testimde dokuz doğru üç yanlış sıfır boşum var. on dakikada çözdüm. İkinci testimde on dakika on bir doğru bir yanlış sıfır boşum var. Paragraflar bayağı zor. Ee, hem akılda kalıcılığı hem şeyi ve e, şıklara geçiyorsunuz. Şıklarda doğru şık. Bir bakıyorsunuz iki üç tane doğru şık var. Çok çelişkili bir kitap. O saat çöz, çöz, çözmüş oldum bu kitaptan. Sonra geometrinin ilacına geçtim. Geometrinin ilacında e, çok şükür üçgenleri bitirdik sorunsuz. Bugün dört açıkenar bağıntılarından bir test çözdüm. sekiz soru full. Daha sonra dörtgenlere geçtim. Dörtgenlerde e, ilk testim on iki soru full. İkinci testim on bir doğru sıfır yanlış bir, bir boş. İkinci testim sekiz doğru full. Daha sonra yarın paralel kenara geç geçeceğiz. Sonra bugün e, full biyoloji çalışmış gibi oldum. E, biyolojide hücre, hani evet hücre hücre konusunu bitirdim bugün. Hem testlerini çözdüm, hem konu, konu anlatım videolarını dinledim. Şöyle şeyleri göstereyim. Şöyle buradan başlıyoruz. Buralardan. Bu difüzyon, aktif taşınma. Sonra işte organeller var. Çift zarlı organeller, tek zarlı organeller. Sonra bir de bilimsel yöntemler vardı. Bilimsel yöntemleri de bitirdim. Şöyle sorularını çözdüm. Biyotikten. Şuradan başlıyoruz. Sentrozom, mitokondri ve plastitlerden başladık. on soru fulldü. Daha sonra diğer testte on doğru sıfır yanlış bir boşum var. Sonra çekirdek, hücre iskeleti, hücre çeperi. Bunlar işte e, on bir doğru bir yanlış sıfır boşum var. Sonra hücrenin ünite değerlendirme sorularına geçtik. Buradan bir e, iki, üç, dört test çözdüm.
dört test çözdüm. iki boş. üç boş. dört boş. iki yanlış. dört boş iki yanlışım var. Buradan da daha sonrasında bir de bilimsel yöntemlerden soru çözdüm. Şöyle bilimsel yöntemlerden göstereyim. Bilimsel yöntemler biyotikte ilk sayfalardaydı. Şöyle ilk testte on doğrum, bir yanlış, sıfır boşum var. İkinci testte e, dokuz soruda full, full, full yapmışız. Elimden geldiğince bilmediğim, yapamadığım soruları boş bırakıyorum ki e, soruya cevap anahtarından baktığımda o soruyu çözebileyim. Pardon, bu kimya. Sonra bugün e, asalça bölme bölünebilmeden iki test çözdüm. Soru bankasından üç T'den. Şöyle. İlk testim on iki doğru, bir yanlış, sıfır boş. İkinci testim on üç doğru, sıfır, on üç doğru, sıfır yanlış, sıfır boş. Full yani. Daha sonrasında e, aralarında asal, yani asal çarpanları ayırma konusuna bir video izledim. Sanırım üç videoydu. Şöyle buraları full bitirdik. Burada toplamda bakayım yirmi dört soru vardı. yirmi dört soruda yirmi ikisini kendim yapabildim. Geriye kalan iki, iki soruyu da hocadan dinledim. Genelde ben Eyüp Bey'de şöyle yapıyorum bu kitapta. Şu ilk soruları, yani mavi soruları hocayla beraber çözüyorum, örnekleri. Daha sonrasında şu diğer birebir Ö S Y M meraklısına soruları, beceri temelli soruları kendim çözüyorum. Yapamadığım olursa ondan hocadan bakıyorum. Bugün de böyle noktaladık. İnşallah e, öbür güne sağ kalırsak görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.